Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir şey gördüm. Evet arkadaşlar, ben jöleleri tabağa koymuştum. Bir hafta ya da 2 hafta bekledi ve çok sert oldu böyle jelibonlar gibi. Şimdi bunun tadına bakacağız arkadaşlar. Hemen çatalımı alayım ve tadına bakayım. Çok değişik gözüküyor. <laughs> Böyle çok incelmiş yani. Yani böyle şöyle plastiğin içine koyuyordum böyle ayıcıkların. Bu minnacık ayıcık oldu. Evet, bunu böyle de yesem bir şey olmayacak. Hele kulakları çok sert yani. Çekince hiç kopmuyor. Arkadaşlar jelibon gibi. Tadı hiç yani çok az var tadı. Kardeşim ağlıyor. Evet şimdi. Nasıl ağlıyor? Bir arkadaşlar büyük deniyorum. Kardeş sen ne yapalım?
Anne.
Kardeşim büyüdü artık o. <laughs> Evet arkadaşlar, tadı jelibon gibi. Çok güzel. Görüşürüz.